Merhaba arkadaşlar, ben HaQQuS, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir Rampage kulaklıkla sizlerleyiz. Kulaklığımızın ismi Rampage X-Monarch. Rampage X-Monarch nasıl bir kulaklık arkadaşlar? Normalde R G B severler için üretildiğini düşündüğüm bir kulaklık. Çünkü R G B normalde oyuncu kulaklıklarının bildiğiniz gibi kenarlarında R G B olurken X Monarch'ta arkadaşlar kafa bandının üzerine ışığı geçiren fiber bir kablo çekilmiş. elli milimetre sürücüye sahip olan, kendine ait bir kontrolcüsü olan ve karanlıkta muhteşem görünen bu kulaklığa isterseniz hadi bir açıp bakalım. Evet arkadaşlar, öncelikle kutusunu açmakla başlayalım. Evet, kutusunun içinden bir tane böyle garanti belgesi çıktı. Evet arkadaşlar, kulaklığımızı kutusundan çıkarttık. Gayet de güzel görünüyor. İçinden bir kullanım kılavuzu, aynı zamanda garanti belgesi çıkıyor. iki yıl segment Türkiye garantisi altında. Kulaklıkta dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi yedi nokta bir, bir tanesi elli milimetre sürücü, bir tanesi R G B aydınlatma olması, bir tanesi kendine ait bir kontrolcüsünün olması ve şöyle kulaklığı alıp kafama ilk taktığımda gayet rahat, gayet konforlu olduğunu söyleyebilirim. Ses yalıtımı gayet güzel arkadaşlar. Dışarıdan gelen sesleri neredeyse tamamen kapattı diyebilirim. Kulakların petlerin içine tamamıyla giriyor ve kafa bandı gayet güzel bir şekilde kafamı sıkıyor. Kulaklığı kafanıza ayarlayabilmeniz için orta kısmında bir tane kafa bandı var arkadaşlar. Kafa bandının hemen üst kısmında Rampage logosu bizi karşılıyor. Kafa bandını çektiğimiz zaman bazı kulaklıklarda şu iç kafa bandının geçtiği yerler metal olabiliyor. Bu kulaklıkta plastik arkadaşlar. Kafa bandının tepesindeki metal yüzeyin içerisine ışığı geçiren fiberglass bir kablo yerleştirmişler. Fiberglass kablo büyük ihtimalle sol ve sağ taraftan ışık vererek buradaki çerçevenin aydınlanmasını sağlıyor. Kulak petleri güzel ama biraz daha yumuşak ve biraz daha kaliteli olabilirdi. Yan kısımlar A B S plastikten oluşuyor. Çerçevenin etrafında da ışığı geçiren beyaz bir alan var. Ön tarafında bir tane ışıklı mikrofon var. Işıklı mikrofon da metal, dış kısmı da plastikle korunmuş. Kulaklığın frekansı yirmi hertz ile yirmi kilohertz arasında değişiyor. İçerisindeki elli milimetre sürücüler on altı ohm empedans, yüz on desibel artı üç desibel de ses şiddeti sunabiliyor. Kulaklığımız U S B girişli, bilgisayarda ve PlayStation dörtte çalışabildiği yazıyor. PlayStation beşte çalışıyor mu bilmiyorum. iki metre plastik bir kablodan oluşuyor ve üzerinde Sesi muteleyebildiğimiz, ışığı açıp kapatabildiğimiz, mikrofonu açıp kapatabildiğimiz bir kontrolcü bulunuyor. Kontrolcünün kenarında da ses açma kapatma tekerleği bulunuyor. İsterseniz bilgisayara bağlayıp bir test yapalım, deneyelim. Evet arkadaşlar, kulaklığı bilgisayarıma hız kesmeden bağladım ve bahsettiğim gibi kenarından iki tane ışık geçiren fiber plexiglass'a ışık veriyor ve ışığı bu şekilde dağıtıyor. Bunun mantığı ne diye soracak olursanız, ekran kartının sadece şu ana hat noktalarında ışık varken içerisine takılan plexiglass sayesinde arkadaşlar ışık böyle boydan boya yayılıyor. Rampage de burada bu mantığı kullanarak ışığı böyle dağıtmış ve ortaya şık bir görüntü çıkartmış. Kafamıza takalım. Evet, gündüz olmasına rağmen kafamda çok şık görünüyor. İnşallah siz de oradan öyle görüyorsunuzdur. Hadi bir Valorant açalım, bir test edelim. Arkadaşlar tabii ki oyundan önce unuttuğumuz bir nokta var. Segment destek sitesine giriyoruz arkadaşlar. Burada elli bir megabaytlık bir sürücüsünün olduğunu söylüyor. Arama kısmına X-Monarch yazdığınızda ya da R M K on yedi yazdığınızda kulaklık direkt çıkıyor. E, uygulamasını indirdikten sonra hemen bilgisayara kurmakla devam ediyorum. Kulaklıkta İngilizce ve Türkçe kurulum seçenekleri mevcut arkadaşlar. Türkçeyi seçiyorum ve ileri ileri diyorum. Bazı hatalar veriyor. Çok sıkıntı değil. Tamam dediğinizde geçiyor ve kulaklığı kuruyor. Kulaklığı kurduktan sonra bilgisayardan benden yeniden başlatmamı istiyor. Finish diyorum ve bilgisayarımın yeniden başlatılmasını bekliyorum. Çünkü bazı oyuncu ekipmanlarında arkadaşlar gerçekten yazılım çok önemli. Yazılım kullandığınız ekipmanın çehresini değiştiriyor diyebilirim. Evet, videoyu gündüz çekiyorum ama akşam geceleri de bu ışıkların seyrini gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar. Eminim bu şu an burada durduğu gibi durmayacaktır. Bir bakalım. Evet arkadaşlar, kulaklığımızın yazılımını kurduk. Burada equalizer'ı ayarlayabildiğimiz bir bölüm var. Ben hiç ellemeyeceğim. Burada efekt diyor işte theater, bedroom, living room, corridor falan arkadaşlar. Hani sesinizin ya da kulaklık sesinin böyle farklı geldiği noktalar var ya, oradan bahsediyor. Şimdi mikrofondayım, direkt yüzde doksan dört odaklı geldi ve ben konuştukça gördüğünüz gibi burada alt kısımda bir dalga gidip gidip geliyor ve sanal yedi nokta bir var arkadaşlar. C C V, C V, C V reset. Virtual yedi nokta biri etkinleştiriyorum ve save diyorum arkadaşlar. Benim bu kulaklığın yazılımında yaptığım tek şey sanal yedi nokta biri etkinleştirmek arkadaşlar. Üst kısımda da ayarlarınızı kaydedip ve daha sonra tekrar yükleyebileceğiniz bir alan bulunuyor. Yazılım noktası bu kadar. Geri yazılımı boş verip işin kontrolcü noktasına geldiğimizde burada kontrolcü üzerinde mikrofonu açabil, kapatabildiğimiz bir buton bulunuyor. Fakat şöyle bir durum var. Ben bu mikrofonu kapattığımda bunun şuradaki ışığın sönmesini isterdim. Ama normal şartlarda bu ışık herhangi bir şekilde sönmüyor. Işık bölümüne geldiğimiz zaman bastım. Gördüğünüz gibi bütün ışıklar kapandı. Yani kulaklığımın kenarı, kafamdaki bandın üstü ve mikrofon. Geri tekrar açtığımda mikrofon da yanıyor. Yan taraflar her yer yanıyor. Yani mikrofonun ucundaki ışığı da yakıp söndürmenin çok bir mantıklı olmamış. Burada keşke mikrofon kanadına koysaydı. Mikrofon işte kapalı olduğunda ışığı yanmasaydı, açık olduğunda, aktif olduğunda ışığı yansaydı çok güzel bir tasarım olurdu. Ama buradaki mikrofonun ışığını sadece ışıklandırma kısmına koymuş. İsterseniz bir şöyle bir ses kaydı yapalım. Bir bakalım bakalım sesimiz nasıl.
Evet arkadaşlar, şu anda Windows'un kendi ses kayıt programını kullanıyorum. Mikrofonum da aktif olup olmadığına Rampage'in buradaki programından bakıyorum. Şu an duyduğunuz ses yaka mikrofonumdan değil, kulaklığımın mikrofonundan geliyor. Mikrofon kalitesini de ben de sizle birlikte duyacağım arkadaşlar. İnşallah güzeldir, inşallah kalitelidir. Evet arkadaşlar, montajdan sonra ben dayanamadım, dinledim. Hafiften bir dip ses var. O dip sesin sıkıntısını da ben söyleyeyim. Benim kasanın fanları bayağı bir şiddetli bir şekilde çalışıyor. Mikrofon üzerinde herhangi bir pop filter falan olmadığı zaman dış sesleri otomatikman alması normal. Mikrofonun uç kısmına dışarıda pop filter satıyorlar arkadaşlar. Pop filter, internete mikrofon için pop filter yazdığınızda böyle bunlar için küçük küçük pop filtreler satılıyor. Onları taktığınız zaman sesiniz biraz daha böyle patlamadan daha kaliteli bir şekilde gidecektir. Ama mikrofon konusunda da başarılı, yani amaç oyun oynamaksa gayet başarılı. Şimdi bir müzik sesini dinleyelim arkadaşlar YouTube'dan.
I'm not the one, you're the victim of your own mistakes.
Şimdi arkadaşlar bazı kulaklıklarda tiz sesler çok güzel gelir. Bazılarında baslar çok güzel gelir. Bunda hem tizler hem baslar gayet dengeli bir şekilde geliyor. Ve bas sesinden gerçekten hoşlanıyorsanız arkadaşlar kulaklığın bas sesi efsane diyebilirim. Benim şu an arkamda kullandığım Rampage Champion'da böyle bu kadar bas yok. Ses temizliği bakımından gayet güzel ama bunun verdiği bas kadar bas vermiyor diyebilirim. Şimdi bir oyun oynayacağım. Ses kasmaya bir bakacağım. Hadi lan, alt tab atmayın. Hala oyunun başlamasını bekliyoruz. Çok şükür. Oo, efsane. Arkadaşlar çok güzel duyuluyor. Nereden çıktı o ya? Arkadaşlar sesi efsane duyuyorum. Soldan gelen ses soldan, sağdan gelen ses sağdan, arkadan geliyorsa adam arkadan çok net bir şekilde. Yeter ki ayak sesi versinler. Yeter Yeter ki karak sus amına koyayım. Yeter ki karakter ses versin. Nereden geldi çok rahat bir şekilde anlaşılıyor. Mükemmel derecede ses kasılıyor. Oyuna devam. Geliyor. Evet arkadaşlar, oyun performansı beni büyüledi diyebilirim. Sesler çok güzel. Baslı bir şekilde geliyor. İstediğimi istediğim ses noktasından duyabiliyorum. Ses kaçırma yok. Dış yalıtımı ve iç yalıtımı gayet güzel. Ben videoyu çektiğim an itibariyle iki yüz otuz üç T L ile iki yüz altmış T L arasında Bu kulaklığı farklı platformlarda bulabiliyorsunuz. Ben ürünü inceleyebilmeniz ve driver'ını indirebilmeniz için segment destek sitesinin linkini koyuyor olacağım. Zaten internete R M K on yedi X Monarch yazdığınızda direkt bu kulaklığın satın alma linklerine ulaşabilirsiniz. Ben çok sevdim, ben çok beğendim. İnşallah arkadaşlar alıp siz de memnun kalırsınız. Bu tarz incelemeler devam etsin istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. HaQQuS iki Instagram'ını takip etmeyi unutmayın. Daha önceden çektiğim videoları orada bazen haber verebiliyorum. Özel fırsatlar olabiliyor. Bu yüzden Instagram adresimizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımızın bildirimlerini açın. Kulaklık hakkında da yorumlarınızı aşağıda bekliyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın gençler.